Hadi Sebahattin. Hadi kalk gidelim artık. Hadi.
Ben bir işe gideyim. Sen arabada bekle.
Hadi çabuk ol, çabuk.
Aa, anneciğim ne bu halin Allah aşkına?
Aşk olsun, çıkar şunları anne.
Gelin kızımla İstanbul'a gidiyorum.
Anneciğim, gelin kızım bir yere gitmiyor merak etme. Hadi yat artık, aç çıkar.
Aa, gidiyor, biletini aldı. Beni de İstanbul'a götürecek.
Ne dedin sen? Biletini mi aldı? Demir. Züleyha.
Ayaklarım eve gitmiyor be Demir. Hadi gel şurada bir meyhaneye gidelim.
Sebahattin, çok içtin sarhoşsun.
Eskiden ne güzeldi. Sabaha kadar muhabbet ederdik. Hayattan konuşurduk.
E gene konuşuruz.
Demir dur. Dur Demir.
Ne oldu?
Dursana Demir.
O kadar içersen olacağı o. İyi misin Sebahattin? İyi misin?
Diyorsun ki olmaz. Boşanamazsın.
Uzatma Sebahattin. Boşanamazsın dedim.
Öleyim mi yani? Bunu mu istiyorsun?
Sıkacağım kafama. Ya kafama sıkacağım. Ya boşanacağım.
Saçmalama Sabahattin.
Bıktım Demir, bıktım. Bıktım, anlamıyor musun? Bıktım hayatımdan.
Tamam sakin ol Sabahattin. Bak sarhoşsun. Sakin ol. Sakin ol.